Merhaba arkadaşlar, İbrahim BULUT YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve eklediğimiz videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar ki başkaları da bu videolardan faydalansın. Şimdi sevgili dostlar, bu videoya gelmişsen büyük ihtimalle sen de sınavı kazanmışsındır. Güvenlik kartının harcını yatırıp güvenlik kart başvurusunu yapmak istiyorsundur arkadaşlar. Evet, bu videoda tek tek bunları anlatacağım. Güvenlik kartınıza nasıl başvuru yapacağınızı E-Devlet üzerinden tek tek adım adım bunun da bir videosunu yaptım arkadaşlar. Linkini de bu videonun altına paylaşacağım. Eğer ki güvenlik kartınızın başvurusunu nasıl yapacağını bilmiyorsanız arkadaşlar o videoyu da izleyip yapabilirsiniz. Şimdi dostlar konumuza geçelim. Güvenlik kartınızın harcını yatırmanız için arkadaşlar bir Halkbank'a hesabınızın olması lazım. Çünkü o Halkbank üzerinden bu işlemleri sizlere göstereceğim veya Halkbank'ın ATM'lerinden yapabiliyorsunuz. Bugün dediğim gibi Halkbank internet üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Şöyle telefonumuzdan veya bilgisayarımızdan bir tarayıcıyı açıyoruz arkadaşlar. Uygulama üzerinden yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir tarayıcı üzerinden yapmanız lazım. Burada Halkbank diyoruz arkadaşlar. Halkbank sayfasına geliyoruz. Burada Halkbank'ın sayfası var. İnternet şubesi diyor arkadaşlar. Basıyoruz buraya. Buradan da TC kimlik numaramızla ve mobil şifremizi girmemiz lazım arkadaşlar. TC'mizi yazdık. Mobil şifremizi gireceğiz. Buradan bizden bir onay bekleyecek arkadaşlar. Şurada onaylama yapmamız gerekiyor. Onayı bekliyorum arkadaşlar. Evet, onayımız geldi bu sefer. Onayımızı verdik. Ve görmüş olduğunuz gibi şimdi Halkbank'ın internet sayfasına girişimizi sağladık arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada ödeme vergiler çıkıyor arkadaşlar. Ödeme vergi bölümüne bir kere basıyoruz. Burada kurumlar sekmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Kurumlardan diğer kurumlara geliyorsunuz. Burada arkadaşlar ödeme yapacağınız kurumu seçin diyor. Buradan özel güvenlik yazıyoruz arkadaşlar. Özel güvenlik yazdığınız zaman özel güvenlik kimlik kartı Türk Polisi Teşkilatı Vakfı yazıyor arkadaşlar. Burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra sizin hesabınızdaki para miktarı burada çıkacak arkadaşlar. Ve en alttaki kutucukta da TC kimlik numaramızı yazıyoruz.
TC kimlik numaramızı yazdığınız zaman sorgu diyor. Sorgula. Sorgulaya basıyoruz arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi harcı ne kadar yatıracağınızı miktarı çıkıyor. Burada şu anda görmüş olduğunuz gibi 500 çıkıyor arkadaşlar. Şu ödeme bölümünden de sarı tiki görüyorsunuz arkadaşlar. Sarı tike bir kere bastığınız zaman ödeme yapılıyor. Tabii ki ben ödemesini yaptığım için burayı yapmayacağım. Ben de dediğim gibi sizlerle beraber ilk defa bu işlemleri yapıyorum. Ben de güvenlik sınavına girdim, kazandım. Dün bu işlemleri yaptım. Aklıma gelmedi aslında yaparken size o videoyu çekmek ama işte bu şekilde nasip oldu. Buraya bastığınız zaman direktmen ödemeniz gerçekleştiriliyor arkadaşlar ve güvenlik kartınızın harcını yatırmış oluyorsunuz. Bu da bu şekilde çok rahat evinizden çıkmadan bu işlemleri yapabiliyorsunuz veya eğer ki sizde yoksa da dediğim gibi bir ATM'ye gidip ATM'de de bu işlemleri yapabiliyorsunuz ama bu şekilde daha çok rahat yapabilme şansınız var arkadaşlar. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.